Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey biliyorsunuz. Şu an çok sokağa çıkmaya yasağı falan var. Arkadaşlar şimdi çok iyi bir şey yapacağız. Uzun süre video atamadığım için kusura bakmayın. Bana övünebilirsiniz şu an ama benim umurumda değil. Arkadaşlar 40 abone olursa kaçış videosu çekeceğim arkadaşlar ama 40 abone olursak size bir haberim daha var. Kaçışta 2 kişi olacak. Arkadaşlar ben Minecraft'ı bu arada 20'ye kadar yapmayı düşünüyorum. Tamam, Minecraft bitmeyecek. Minecraft'ta böyle artık bölüm yazmayacağım. Neyse devam edelim. Arkadaşlar acı biberimiz şurada. Dur, dur reklamı var, reklam. Hemen hemen şu montaj yerine koyayım arkadaşlar. Montaj yeri. Dur montaj yerine bak. Şurası.
Tamam, sıkıntı yok. Video şurada mozaikleriz.
Oğlum burada montaj yeri var. Doğal montaj yeri bak. Hiç gözükmüyor ki. Neyse arkadaşlar. Şimdi ki oğlum en sıkıntılı yere geldik.
Burada sen öyle yapıyorsun da yani burada gözükmüyor şu an.
Biber yeme.
Buradakiler gözüküyor. Bak kapatıyorum. Gözükmüyor. Bak. Yani eğer burada bir tane burada gözükmez yani o.
Neyse tamam.
Az önce yani beklemedim.
Hadi arkadaşlar şimdi yapıyorum.
Yani mozaiklerim.
Kerim de arkadaşlar kendini göstermek istemiyor. Ya şansıma küçük çıktı. Arkadaşlar bak böyle hiç bakmadan yani çıkarıyoruz. Bakın bana ne çıktı arkadaşlar. Minik biber, minik minik biber. Şimdi arkadaşlar herkes görsün. İyi de iyi de. Minik ya. Ama abi bunda fazla sirke varmış. Abi kötüydük. <laughs> Neyse tamam. Sıra Kerim'de. Kerim yüzünü gösterebilirsin. Bakın arkadaşlar. Kerim de yanımda kardeşim. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar. Bunu çıkarsın. Neyse hadi Kerim.
Pineapple.
Şimdi Kerim yapacak. Kerim orada düzgün seç.
Pineapple, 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 pineapple.
Ben alamıyor musun oğlum?
<laughs> Alınmadı.
Şöyle alabilir misin?
Belki kiwi.
Alabilirsin oğlum ya. Oğlum ben nasıl alıyorum lan? Yoksa benim süper gücüm.
Sen nasıl alamıyorsun? Senin elin daha büyük. Ondan olabilir. <laughs>
Oğlum yok, alakası yok. Evet.
Oha. Seninki. <laughs> Oha.
Ah, oh Kerim. Arkadaşlar Kerim için açıyorum orada. Arkadaşlar dur kamerayı.
Has has.
Dur bak ben bakın arkadaşlar gördünüz mü abi çok sıkıntılı. Kerim gel bu kamera.
Su içebilir miyim ondan sonra?
Hayır challenge bir sonra.
<laughs> Hayır bana ne? Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Tamam su iç. Abi ya mızıkçılık yapma sen keşke.
Tamam. Arkadaşlar.
Bir çiğne çiğne. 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 <laughs> Neyse arkadaşlar devam. Arkadaşlar yutuyor. Şu an kendi ağzındaki şeyi gösterme. Arkadaşlar aşırı mide bulanır. Aha döküldü. <laughs> Arkadaşlar bana ne çıkıyor bakacağım. Arkadaşlar oh no. Oh no.
No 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 no.
<laughs> Hazır mıyız? Finisher. Çekeyim mi Kerim seni? Çekiyorum artık. Abi küçük çıktı. Kerim'in şansına değil. Oh Kerim iyi dayanıyor ona. Kerim orada pes diye bir şey de var. Küçük var ama çok fazla. Abi küçükler neden bir sürü sirkesi var? Fark ettin değil mi? Arkadaşlar şimdi bir tane daha küçük çıktı. Arkadaşlar şu an şanslıyız ama sirkesi fazla. <laughs>
İkisini de.
Bak, son bir tane.
Arkadaşlar şu kadar çıkarsa ben arkadaşlar oyun bu arada direkt çıkarım arkadaşlar.
Sıra Kerim'de. <laughs> Oo.
Ama ben şunu koparmak istiyorum. Şu arkadaşlar rengi şöyle çıkıyor.
Dur, başka var? Hayır, tamam.
Hayır şu
Koparma. Şimdi yememek için taş kağıt makas yapacak. Bu tek bir tane. Hadi taş kağıt makas yapacak. Üçte biter. Taş kağıt makas. Bir. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. İki, ay bir bir. Taş kağıt makas. 2 1. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 3 1. Ay, Kerim yiyor arkadaşlar. <laughs> Kerim yiyor.
dünyanın en büyük şey lan bu.
Arkadaşlar sponsorluk kanallarımız var. B1 B1 M2 TM diye bir kanal var, bakın bir daha diyorum. B1 M2 TM diye bir kanal var.
Bu ne?
TM Efsaneler diye bir kanal var. Onu da bulabilirsiniz.
Arkadaşlar 90 abone olduk, çok mutluyum.
Bir de arkadaşlar Batuhan Yüksel var ama siz onu tabii ki de bulamayacaksınız. Neden? Batuhan Yüksel 100.000 tane kişi kurmuş. O yüzden yani bu bak onu yakında alacak.
Açıklama açıklama. Ben sana nasıl koyacağını göstereyim.
Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. Eğlendik değil mi Kerem?
Bak Yunus tam bak arkadaşlar tam yukarıya benim kanalımı koyacak.
Arkadaşlar çok eğlenceliydi ve boklu geçti çünkü acı geldi ağzıma. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitirip biraz sonra su içecek. Öldük zaten oğlum, öldük öldük.